Şu ana kadar neler yaptın gelin hanım?
E, kavur, etimi kavuruyorum. Çiğ köftemin harcını yapıyorum.
Ayvalı kuzu kavurma için neler yaptın?
Etimi koydum. Etimin suyunu çekene kadar pişirdim. Arpacık soğanlarımı attım.
Kayınvaliden neyi karıştırıyor?
Kayınvalidem de içli köftenin kıymasını kavuruyor.
Onun içinde ne var?
Soğan var, kıyma var.
Şerbette ne kadar şeker var?
dört bardak şeker var, beş bardak su.
Tepside cevizli kadayıfın şerbetini kaynamaya bırakan yarışmacımız ana yemeği ayvalı kuzu kavurmanın arpacık soğanlarla kavrulan etlerine kekik, salça ve nar ekşisi ekliyor. Anneciğim, gelinine üç verdiğin Hacer Hanım bugün nasıl gelecek acaba?
O da kısasa kısas yapacak.
Bugünü dört gözle bekliyordum. Yani çok huzursuz etti ben ilk günden başladım moralimi bozmaya. Bugün de ben de onun moralini bozacağım.
Hacer Hanım ne dedi biliyor musun? Ben ona bir vereceğim dedi.
Evet, ben de senin geline bir vereceğim demiş.
Anneciğim, bir verir diye korkmuyor musun?
O kendi karakteri.
Yazık değil mi bu kıza?
Herkesin yemeğinin hakkını versinler.
Ayvalı kuzu kavurmaya sıcak su ekleyen yarışmacımız, içli köftenin iç harcı için kavrulan soğan ve kıymaya pul biber, kimyon, kekik ve sıcak su ekliyor. Menüye kim karar verdi?
Ben.
Yemeklere merakın nereden geliyor?
Ya mutfakta uğraşmayı seviyorum. Misafir ağırlamayı seviyorum.
Çalıştın mı hiç?
Çalıştım.
Nerede çalıştın?
Fabrikada çalıştım. Eşimin yanında, yazın eşimin yanına gidiyorum.
Eşin ne iş yapıyordu?
Beyaz eşya servisi.
Beraber çalışırken eşini çok kıskanıyormuşsun.
Beraber çalışırken değil. Normalde zaten kıskanıyorum.
Şey,
Hadi canım.
Evet.
bu kaşığı koymak için şey yok mu kaşık?
Var burada burada o.
Var mı?
Anneciğim, gelini duydun mu? Oğlunu çok kıskanıyormuş.
Ben hiç görmedim.
Nasıl görmedin? Beş sene aynı evde yaşadın, görmedin mi?
Vallahi görmedim, gerçekten.
Ana yemeğe devam eden yarışmacımız şimdi de ayvaları dilimliyor. Kayınvalideler ayvalı kuzu kavurmanın tadını anlayacaklar mı?
Pişmiş ayva zaten lezzetli oluyor. Hani öyle bir ayrı ekstra bir tadı olmayacak. Hani aromasını verecek sadece.
Ana yemekte nar ekşisi de var.
O anlaşılmıyor.
Tadı nasıl oluyor?
Güzel, aynı saç yani kavurma gibi oluyor.
Peki daha önce yaptın mı?
Biz yapıyoruz.
Yaptım. Diyarbakır yöresine ait.
Dilimlenip çekirdeği alınan ayvalar kuzu kavurmanın etleriyle buluşuyor. İçli köfte, kabak tarator ve tatlıda kullanılacak cevizler rondoya alınıyor. Cevizleri nerede kullanacaksın?
İçli köftenin harcına koymam için ceviz, e, kadayıf için, kabak tarator için ceviz robottan geçiriyorum.
Rondodan geçen cevizlerin bir kısmı içli köftenin kavrulan iç harcına ekleniyor. Anneciğim, ilk gün üç puan verdiğine pişman mısın?
Yok.
Anneciğim, üç puan verdin, üstüne de güldün.
Ben gülmedim dedim mi gülmedim.
Peki o anda ne oldu?
Ben bir şey olmadı ya. Üç puan verdiğime kızdılar. Niye güleyim?
Neden kızdılar anneciğim?
Ya niye üç puan verdin? Hiç güzel değildi. Elbisesini giymemişti, masası hazır değildi. Suyu yoktu, mumu yoktu, çiçeği yoktu.
Özlem, sana karşı ön yargılı gelmelerinden korkuyor musun?
Kayınvalideme o şekilde yaptıklarına göre bana da gelecekler tabii ki.
Cevizli kadayıfın şerbetine dilim limon ekleyen yarışmacımız içli köftenin iç harcını soğumaya bırakıyor.
Şimdi ne yapıyorsun gelin hanım?
Bir su bardağı süt ısıtacağım.
Nerede kullanacaksın?
Pide için.
Ah anneciğim ah! Nerede o eski Ramazanlar?
Yok şimdi eski Ramazanlar yok.
Şimdi nasıl oluyor?
Ama handem olduğundan zaten davet mavet hepsi kalktı. Bu hastalık var ya, gidip gelme kalktı.
Un, un.
Kalabalık olur muydunuz?
Ben zaten kalabalığa alışığım. İstiyorum hepsi başımda olsun. Bizim Ramazan yemeğimiz ayran çorbası, kadayıf dolması. Yanına da e, kıyma. Artık başka yemeklerde kıymasız biz hiç iftar etmeyiz.
Ramazan pidesi için ısıtılan süte kurumaya ekleyen yarışmacımız yumurtanın akını ayırıp un ekliyor. Yumurtanın beyazından sonra ne koyuyoruz?
E, ununu yavaş yavaş katacağım. Hani yumurtanın üzerine direkt sıcak su gelmesin diye az bir un.
Şimdi ne koyuyorsun?
Su, bardak sütlü olduğu için.
Sıcak su mu?
Evet evet sıcak su.
Ve sütte eriyen kurumaya. Kayınvalideler dünkü gelinimizin mutfağına girdi.
Ben istemem girmesinler.
Ya bugün de girmek isterlerse?
Ben izin vermem. Kayınvalidem de izin vermesin.
Ama annen dün mutfağa girdi.
İzin vermeseymiş ne yapabilirim şimdi? İzin verdiyse girecek mecburen.
Anneciğim sen ne diyorsun? Ya mutfağa girmek isterlerse?
Mutfağa girme varmış.
Ramazan pidesinin hamuru istenen kıvama gelene dek yoğruluyor. Anneciğim, Leman Hanım hiç konuşmuyordu ama dün açıldı konuşmaya başladı.
Yani bir şey diyemem. Bazı insanlar sessiz kalıyorlar, sonra çok fenalar.
Leman Hanım fena mı yani?
Kızdı zar gelinin öyle not verildiğini.
Hamuru ne yapacaksın?
Elektrikli battaniyenin üzerine saracağım ben bunu.
Elektriğini açacak mısın?
Evet açacağım.
Ramazan pidesinin hamuru elektrikli battaniyenin arasında dinlenirken ayvalı kuzu kavurmaya tereyağı ekleniyor. Anneciğim, kocamla el ele tutuşsak gezip sinemaya gitsek dedin mi hiç?
E zaten e, ben on on beş sene on beş sene birlik kaldım kayınvalidemle. Çocuklarım da yaşamadılar. Üç çocuğum oldu, öldü. Ayrıldıktan sonra bu beş çocuğu oldu.
Bu arada benim eşim ikizmiş. İkizi ölmüş.
Başın sağ olsun anneciğim. Kaç aylıkken kaybettin?
Altışar aylık ölüp ölüyordular.
Aa.
O zaman hastane falan yoktu, baktıran yoktu. Hastane ne arıyor? Hastaneye kim götürecek?
Peki eski günleri özlüyor musun?
O günleri çok özlüyorum. Çok çalışkandım, çok çalışıyordum ama keşke o günler olsaydı.
Bağ bahçeye gidiyor muydun?
Her yere gidiyordum.
Ah güzel anneciğim. Ben de özlüyorum o günleri. Keşke o günlere geri dönebilsek.
Şimdi evvelden bir evde on kişi yaşıyordu. Şimdi bir evde bir kişi kocasıyla geçinemiyor. Bir bakırsan yarın boşanmış.
Neden anneciğim?
Bilmiyorum artık nedense öyle oldu. Dünya öyle oldu.
Bu arada kadayıflara ne yaptın gelin hanım?
Kadayıfı e, küçük küçük parçalara böldüm.
Tepsime şimdi yayacağım onu.
Dünkü gelinimiz hazır kızarmış kadayıf kullandı.
Kızartılmış olduktan sonra onun kadayıf olduğunu ne yapayım?
Yani benden cağ kebap istiyorlarmış, kadayıf dolması istiyorlarmış ama kendileri de hazır kadayıf getirmişler.
Onu ilk gün yarışan gelinimiz söyledi.
Olsun yani sonuçta söylemişler.
Cevizli kadayıf için taze kadayıfları tel tel ayırdık. Şimdi ne yapıyoruz?
Kadayıfı yapacağım, bastıracağım. O biraz basık halde duracak. Sonra diğer yemeklerime geçeceğim.
Gelin hanım, sana kötü haberlerim var.
Mikser deme.
Üzgünüm ama bunu söylemek zorundayım. Hiç söylemek istemiyorum ama elimde değil, söylemem lazım.
Kaç evet. Dakikam kaldı?
Hanımlar, maalesef kalan süreniz bir saat.
Ya
Kalan süreniz bir saat otuz beş dakika ve ortada hiçbir şey yok.
Var var.
Taze kadayıfları tereyağıyla karıştıran yarışmacımız yağlı fırın tepsisine yerleştiriyor. Rondodan geçen cevizleri koyduktan sonra üzerini tereyağlı taze kadayıflarla kapatıp sıkı sıkı bastırıyor. Şimdi ne yapıyorsun gelin hanım?
Şöyle ağırlık vermem lazım buna.
İlk defa böyle bir şey görüyorum. Neden ağırlık koydun?
Basılsın diye kadayıf.
İçli köftenin irmik ve bulgurunu sıcak suyla ıslatan yarışmacımız çorbanın yoğurt sosunu hazırlarken arpa şehriyeleri kavuruyor.
kızarmasın Özlem.
Anne çok kızarmasın, altını kıs sen onun. Ya da kapat, sonra devam edelim ona.
Alt. Olmuş zaten.
Onu kapat kapat.
Çorbaya devam eden yarışmacımız un ve yumurtaya yoğurt ve su ekledikten sonra blenderdan geçiriyor. Yoğurt sosuna neler koydun?
Bir tane yumurta koydum, ununu koydum, yoğurdunu koydum, suyunu koydum, çırpıyorum.
Yoğurtlu arpa şehriye çorbasına devam eden yarışmacımız bir yandan da gül böreğinin iç harcında kullanacağı pırasaları doğramaya hazırlanıyor. Anneciğim, neden diğer gelinlerle aynı evde oturmadın?
Diğer gelinlerim çalışıyor. Oğlanlar üniversiteyi okudular.
Okusunlar, daha iyi değil mi?
E ama onlar okudular, kadınlar çalışıyorlar.
Diğer gelinlerin ne iş yapıyor?
Diğer gelinim e, fabrikada şey, ne
Özel sektörde çalışıyor iki gelini, biri de paramedik.
gümrükte.
Paramedik hemşire mi?
He, biri de hemşire, paramatik.
O yüzden mi aynı evde yaşamadın?
He, şimdi ben artık kafam götürmüyor hiçbirinden yaşamayı da.
Özlem'le tekrar aynı evde yaşar mısın?
Yok, o da evinde yaşasın. Onun da kızları var daha. Onun da komşusu var, ailesi var.
Anne sen azıcık şöyle bir konuşsana. <laughs> Ben seni şey yapamadım.
Hı.
Çorba için kavrulan arpa şehriyeye blenderdan geçen yoğurt sosu eklendikten sonra suyu, karabiberi ve tuzu ayarlanıyor. Ardından gül böreği için doğranan pırasalar ayçiçek yağında kavrulurken tarator için rendelenen kabaklar tencereye alınıyor.
Anneciğim, Özlem'in el açması yapmadığını bilseydin yine de eleştirir miydin?
Evet dedim ki el açması yapıyoruz ne?
Eleştirmez miydin?
Ya el açması diyorlar. Onun için ben eleştirdim. Ha, ben biz el açması demeyeceğiz. Hazır yufka.
Ama senin gelinin hiç el açması yok.
Ya onlar diyorlar ki yufkaya el açması. El açması demesin, elde açmamış. Şimdi bizimki de el açması değil.
Bugünü dört gözle bekliyordum. Çok huzursuz etti ben ilk günden başladı moralimi bozmaya. Bugün dur ben de onun moralini bozacağım. Ben Elbistan'ı buraya tanıtmaya geldim. Ama benim Elbistan'ımın e, tavasını bile bu yemek değil diye dile getirdi. Bugün Erzurum yemeklerinden göreceğiz inşallah.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.